Tüm Türkiye'de olduğu gibi, Fethiye'de de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları devam ediyor. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında Onur Asilkılıç ve Gece Yolcuları konseri düzenlendi. Konsere gençler yoğun ilgi gösterdi ve meydanı adeta tıka basa doldurdu.
Senden daha güzel.
Sevilen pop rock grubu Gece Yolcuları, en sevilen parçaları olan Meyhaneler Sen, Unut Beni, Ölüm de Var, Seninle Bir Dakika, Yaban Gülü gibi birçok parçayı Fethiye'deki sevenleri ve gençler için seslendirdi.
Var birden biter mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle, böyle gider mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya,
Bu hep böyle. 7'den 70'e herkes 19 Mayıs Gençlik Konseri'nde doyasıya eğlendi.